Hamsi kafa seni.
Otur Hamza, otur. Nasılsın Hamza?
Ee, iyiyim komutanım. Sayenizde.
Akıllandın mı diye sormayacağım. Çünkü bir gün gelip de senin akıllanacağına ihtimal veremiyorum.
Vallahi ne denir ki komutanım? Haklısınız. Ben hayırlısıyla ne zaman çıkıyorum mahkemeye?
Mahkemeye falan çıkmıyorsun Hamza. Seni rapor etmedim.
Nasıl? Sizin de başınız yanar komutanım.
Bırak da onu ben düşüneyim Hamza.
Kusura bakmayın komutanım. Yani bütün bu olanlar... Ya ben size verdiğim sözü tutamadım. Tuttum yine firar ettim. Yani ayıptır sorması ama siz hala beni ne diye koruyorsunuz ki komutanım?
Ceza vermek işin en kolayı Hamza. Hem karşındakinin düzelmesini sağlamayacaksa ceza vermenin hiçbir anlamı yok. Bak sana on senedir ceza vermişler, bir işe yaramamış. Belki bundan sonra utanır da yapmazsın ha?
Eyvallah. Vallahi yani böyle tuhaf kaçmayacağını bilsem sarılıp öperdim sizi komutanım.
Bana bak Hamza. Bir daha böyle bir şey yapacak olursan seni bulamayacağım kadar uzağa git. Tabii öyle bir yer varsa. Şimdi koğuşuna dön. Yarın marangozluğuna ihtiyacım var.
Al işte, al işte, al. Başladı yine bebeler, cimbom cimbom diye. Çocuk musunuz lan siz?
Yani yani.
Hadi oradan kuş takımı.
Kardeşim ne demişler? Ne? Kanaryam, güzel kuşum. Ben senin tüylerini yolmuşum.
Babacanlar!
Altı yol, altıya. Sen altı yol önce, hadi bakayım.
Ağlarınızı deldik, ağlarınızı.
Ne ağlarımızı deldin sen ya? Altı taneyi çıkarın siz önce.
Ulan yeter be! İnsan bir geçmiş olsun Hamza abi der ya.
Geçmiş olsun Hamza abi, geçmiş olsun. Oğlum Avrupa Kupası'nı kim aldı lan? Şampiyonlar Ligi'nde en çok puanı kim aldı?
Peki kardeşim, Türkiye liglerinde en çok golü kim attı lan?
Sağ olun be, eksik olmayın.
Hayrola Hamza? Çabuk çıkmışsın. Sevindim.
Eyvallah eyvallah. Vallahi ne diyeyim be, Levent Üsteğmen'in kıyağı işte sağ olsun. Biz afacanlık ettikçe o da gitgide babacanlaşıyor. Güzel adam be. <laughs> Şşş! Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan?
Abi hafta sonu Fener Galatasaray maçı var ya. Onun kavgası.
Hmm.